Adem.
Biz yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii. Benim de işim vardı zaten.
Nevin sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne yapmışım?
Yasemin Hanım... Bir dakika, sen biliyorsun değil mi?
Neyi biliyorum?
Kocasını kışkırttığını Nevin. Onun da gidip Yasemin Hanım'ı...
Dövdüğünü biliyorum.
Nevin sen delirdin mi? Ha? Ya nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun Nevin?
O da yanlış işlere kalkışmasaydı.
Ya sus! Bak hala bu durumda, hala kendini haklı görüyorsun ya. Ben sana ne diyeyim Nevin, yazık. Ya gerçekten çok yazık.
Nereye gidiyorsun? İyi sonuçlarına da katlanırsın o zaman. Ece. Allah Allah.
Nevin Hanım. Gidiyorsunuz öyle mi? Belli ki bir karar verilmiş. Ama öncesinde bir konuşalım isterseniz.
Lütfen. Bakın Nevin Hanım. Bazen sevdiklerimizle ilgili yanlış bir fikre kapılırız. O yüzden hem onların hayatını hem de kendi hayatımızı cehenneme çeviririz. Siz akıllı bir kadınsınız. Biraz düşünürseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. O yüzden beni dinleyin. Valizinizi boşaltın. Ve bu güzel yuvada yaşamaya devam edin. Hem ben bizi artık yakın arkadaş olarak görüyorum. Kendinizi burada yalnız hissetmeyin lütfen. Ve ne zaman hissederseniz bilin ki ben buradayım.
Sağ olun Timur Bey, siz çok iyi bir insansınız.
Aklınızdan geçen soruları duyabiliyorum. Merak etmeyin. Yasemin'le konuştum. Ortada hiçbir durum yok. Güvenin bana. Güveniyorsunuz değil mi?
Güveniyorum.
Güzel. Sizin sorununuzu çözdük. Gelelim benim problemime. Onu çözmek için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ama soru şu. Acaba ben size güvenebilir miyim?
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim Yasemin Hanım. Sizin benim için yaptıklarınızdan sonra lafım olur.
Fatih?
Efendim abi?
Adem miydi o giden?
Kim abi?
Adem miydi oğlum o giden?